Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şimdi arkadaşlar bu dersimizde ne yapacağız? Bu dersimizde sürtünme kuvvetinden bahsedeceğiz. Şimdi temas eden yüzeyler birbiri üzerinde hareket ederken o birbirlerine ne yaparlar? Birbirine hareketi engelleyici, hareketi zorlayıcı bir kuvvet ortaya çıkar. Birbirine temasından dolayı. Bu kuvvete biz ne diyoruz? Bu kuvvete biz sürtünme kuvveti diyoruz. Sürtünme kuvveti adı üzerinde bir kuvvet olduğu için nasıl bir büyüklüktür? Vektöreldir. Kısaca Fs ile gösterebiliyoruz. Birimi de kuvvet birimi olduğu için Newton'dur. Şimdi yatay düzlemde kuvvet etkisiyle kayarak ilerleyen bir cisme uygulanan sürtünme kuvveti cismin hareket yönüne nedir? Terstir. Sonuçta zorlayıcı bir etki olacaktır. Yani bir cisim sen burada dururken ne olacak? Duran bir cisim olsun. Başlangıçta hızı 0. Bir masa olduğunu düşün. Sen masayı buradan hafif hafif çekmeye, kuvvet uygulayarak kendine doğru çekmeye başladın. Şimdi belli bir kuvveti belli bir değere ulaşıncaya kadar ne yapmaz? Masayı hareket ettiremezsin. Niye? Çünkü sen masayı hareket ettirmek istediğin için ne olacaktır? İşte o birbirine takıldığı atomik boyutlarda o moleküller birbirine temas ettiği için yüzeyle o cisim arasında ne oluşacaktır? Bir sürtünme vardır. Ve sen o sürtünme kuvvetini yenmediğin müddetçe ne yapamaz? Bunu hareket ettiremezsin. Ve sürtünme kuvveti nereye doğru olacaktır? Sürtünme kuvveti sen onu hareket ettirmek istediğin için o kayan cisimlerde hareket yönüne nedir? Ters yöndedir. Yani mesela bir sandık var. Bunun sandığın neyi var? Aşağı doğru gösterdiğimiz bir ağırlığı var buraya doğru. Ve sen bir F kuvvetiyle sandığı ne yapıyorsun? İşte sağ tarafa doğru itmeye çalışıyorsun. İşte sağ tarafa itmeye çalışırken ne olacaktır? Sandıkla yer arasındaki sürtünme kuvveti seni engelleyecek yönde. Yani sana ters yönde sola doğru ne oluşacaktır? Bir sürtünme kuvveti oluşturacaktır. Peki bu cisme etkilenen kuvvetleri serbest cisim diyagramında gösterecek olursak ne vardır kuvvet olarak? Bir, aşağı doğru ağırlığı vardır. Yüzeye ne yapacaktır? Yüzeye bir etki yapıyor. Etkiye karşı yüzeyin gösterdiği ne var? Bir tepki kuvveti var. Yüzeyin normal kuvveti dediğimiz N'le gösterdiğimiz. Bunlar zaten birbirini ne yapıyor? Birbirini dengeliyor. Senin şu sağ tarafa doğru çekmeye çalıştığın bir F kuvveti var. F kuvvetiyle sen sistemi sağa doğru hareket ettirmek istiyorsun. Sürtünme de ne olacaktır işte? Sürtünme de seni engellemek için sola doğru da cisme etkilenen bir sürtünme kuvveti olacaktır. Yalnız burada arkadaşlar şuna dikkat edin. Bir cismi ilk hareketi sağlamak hareketi devam ettirmekten çok daha zordur. Yani bir masa olduğunu düşün veya bir dolap olduğunu düşün. Onu sen itiyorsun, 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 hareket ettiremiyorsun. Ama hareketi başladığı anda artık onu hareketini devam ettirmek daha kolaydır. Çünkü orada iki farklı sürtünme vardır. Bir statik sürtünme kuvveti dediğimiz sürtünme vardır. Bir kinetik sürtünme vardır. Şimdi statik demek durgun demek. Yani duran cisimlere etkilenen sürtünmedir. Yani ilk hareket başlamadan, cisim hareket etmeden o cisme etkilenen sürtünmedir. Kinetik ise hareket halindeki cisme etkilenen sürtünmedir. Ve dolayısıyla statik sürtünme kinetik sürtünmeye göre nedir? Daha büyüktür. Çünkü ilk hareketi sağlamak her zaman daha zordur. Sonuçta oradaki moleküller birbirine temas halde sen onları birbirinden ilk ayırıp ilk hareketi verinceye kadar daha zorlanırsın.
İşte statik sürtünme dediğimiz nedir arkadaşlar? Duran cisimlere etkeden sürtünmedir. Bunu harekete geçirmek için uygulamamız gereken sürtünme kuvvetidir. Ve sen uyguladığın kuvvet o statiği yenmediği müddetçe, tabi ne zaman bu? Cisim duruyorken. Yani zaten statik ne zaman olacaktır? Cisim hareket etmiyorsa, yani hızı sıfırsa duran cisimlere etkilenen sürtünmedir. Ve sen o sürtünmeyi yenmediğin müddetçe onu ne yapamazsın? Hareket ettiremezsin. O zaman şöyle düşün. Bir tane cismimiz olsun şu şekillerdeki gibi. Ve yüzey duruyor burada. Sen ne yaptın? Sen buna bir kuvvet uyguladın. Ne kadarlık bir kuvvet uyguladın? 2 Newton'luk bir kuvvet uyguladın. Ama bu ne yapmıyor? Hareket etmiyor. Hareket etmiyorsa ne der Newton? Şunu der. Der ki o zaman bu adam duruyor. Duruyorsa bunu etkilenen net kuvvet ne olması lazım? Sıfır. Çünkü eylemsizlik olayı var. İvme yok. Hareket yok. O zaman bu adama etkilenen net kuvvet sıfırsa sen 2 Newton'la çekiyorsan o anda sana etkilenen sürtünme de nedir? 2'dir. Sen uyguladığın kuvveti ne yaptın? Uyguladığın kuvveti 3 Newton'a çıkardın. Ama yine hala hareket yok. O zaman hareket yoksa 3 Newton'la itiyorsun. Demek ki hareket etmiyorsa sürtünme de o anda nedir? 3'tür. Dolayısıyla statik sürtünmenin belli bir değeri yoktur. Yani belli bir maksimum değeri vardır. O değere ulaşıncaya kadar sen ne kadar kuvvet uyguluyorsan statik de o senin uyguladığın kuvvete eşit olan değerdedir. Yani mesela şöyle düşünün. Dedim ki arkadaşlar dedim şurada bir ne var? Masamız var. Bu masa burada dursun. Ve dedim ki bu masayla yer arasında statik sürtünme kuvvetinin, o statik sürtünme kuvvetinin ulaşabileceği maksimum değer ne kadar? 40 Newton. Bu ne demektir? Şu demektir. Sen bu duran masaya 40 Newton'dan daha küçük bir kuvvet uygularsan sen bu masayı ne yapamazsın? Hareket ettiremezsin. O zaman sen bu masaya 10 Newton'luk kuvvet uyguladın. Hareket eder mi? Etmez. O zaman ne diyeceğiz hareket etmezse? Demek ki senin uyguladığın kuvveti sıfırlayacak değerdedir sürtünme. Yani sen 10 Newton'la itiyorsan o sana etkeden sürtünmenin değeri de o anda nedir? 10'dur. Yani sen 10 Newton'la buraya doğru mu çekiyorsun? O zaman sürtünme de seni sıfırlıyor demektir. Yani sürtünme de senin hareketine ters yönde ne kadar? 10 Newton'dur. Çünkü hareket yok. Hareket ettiremiyorsun. Sen uyguladığın kuvveti arttırdın. Kaça çıkardın? 20'ye. Gene hareket etmez çünkü statiğin maksimum değerini yenemedik. O zaman statik nedir? Statik de 20'dir. Yani sen ne kadar kuvvet uyguluyorsan statik sürtünmede direkt o kuvveti sıfırlayan değerdir. Tabi maksimum değere ulaşıncaya kadar. 30, 30, 40, 40. Mesela sen 40 uyguladın. Statikte maksimum kaça gitti? 40'a geldi. İşte bu maksimum sınır değerdir. Sen o 40'a ulaştıktan sonra artık hareket başlar. Yani cismin ilk hareketi vermeye başlarsın. O zaman artık o statik sürtünme yoktur. Niye? Çünkü artık hareket başlamıştır. Artık etkeden sürtünme farklı bir sürtünme. Ne diyeceğiz ona? Kinetik sürtünme kuvveti diyeceğiz. Dolayısıyla statik sürtünmenin belli bir değeri yoktur. Senin uyguladığın kuvvete göre değeri ne yapar? Değişir. Ama neyi vardır? Ulaşabileceği maksimum değer vardır. Zaten bize sorularda o maksimum değeri verir. Veya o değere göre işte özellikle 11. sınıfta tekrar bu konular üzerinde duracağız. 11'de mesela bunların hesaplanmalarını, yani şu anda 9. sınıfta işte işlemleri, matematiksel modellerini vereceğiz. Nasıl bulacağını. Ama bunun işlemlerine girmeyeceğiz.
İşte 11'e geldiğin zaman bunun işlemlerine gireceğiz. İşte sen o maksimum değeri hesaplayacaksın. İşte o değerden daha büyük bir kuvvet mi gerekiyor? Daha küçük bir kuvvetse o hareket etmeyecektir. Peki mesela şöyle bir soru sorsam, desem ki arkadaşlar şöyle bir sürtünmeli yüzey var. Burada 6 kilogramlık bir cisim var. İşte yüzeyin statik sürtünme kuvvetinde maksimum değeri dedim ki 20 Newton. Ve bu adam burada duruyor. Dedim ki şu anda bunu etkileyen sürtünme kuvveti ne kadar? Ne diyeceksiniz? Hocam diyeceksiniz buna etkilenen sürtünme kuvveti şu anda 0. Ne demek 0? Çünkü şu, sen bu cisme kuvvet uyguluyor musun? Uygulamıyorsun. Yani sen bu cisme atıyorum 20 Newton'dan daha küçük ve kuvvet uygularsan hareket ettiremezsin. Kuvvet uygulamazsa zaten hareket etmeyecek. Kuvvet uygulamadığıma göre demek ki hareket etmiyor. Hareket etmiyorsa net kuvvet 0 olacak. Net kuvvet 0. Ben bir kuvvet uygulamıyorum. O zaman sürtünme bir değer alır mı? Almaz. Yani ben kuvvet uygulamıyorsam sürtünme diye bir şey yoktur. Benim uyguladığım kuvveti arttırdıkça bana karşı gösterilen sürtünme de aynı oranda ne yapar? Artar. Ne zamana kadar? O statiğin maksimum değerine ulaşıncaya kadar. O zamana kadar ben sistemi zaten harekete geçiremem. Ha peki o maksimum değere geçtikten sonra ne olacak? Hareket başlayacak. O zamanki sürtünmemize de artık kinetik diyeceğiz. Şimdi sürtünme kuvveti arkadaşlar, bir de şuna dikkat edin. Yüzey alanıyla alakalı bir olay değildir sürtünme kuvveti. Yani şöyle düşün. Bir tane kitabımız olduğunu düşün. Kitabı şöyle yatay koydun. Bir de kitabı ne yaptın? Kitabı şöyle dikine koydun masa üzerine. Kitap aynı kitapsa, masa aynı masaysa, her şey aynıysa bu durumda da etkilenen sürtünme, burada da etkilenen sürtünme aynı değerdedir. Yani sürtünme kuvveti yüzeyin alanıyla, yüzey alanıyla alakalı değildir arkadaşlar. Yani yüzey geniş daha çok sürtünüyor. Yüzey daraldıkça daha az sürtünme kuvveti etkeder diye bir kaidemiz yoktur. O biraz da 10. sınıfa geçtiğimiz zaman basınçla alakasını göreceğiz. Hani yüzey küçülür, daha az molekül birbirine etki ediyordur ama orada basınç arttığı için onlar yine aynı sürtünmeyi etki ediyor. Yani sürtünme kuvveti yüzey alanıyla alakalı değil. Sen kitabı hangi yüzey üzerinde hareket ettirmeye çalışırsan çalış, sana aynı sürtünme kuvveti karşı koyacaktır. Mesela örneğimize bakalım. Bir sandık tahta, beton ve cam yüzeylerde iken F büyüklüğü kuvvet uygulanmış. Aynı sandığı farklı farklı yüzeylerde. Çünkü o sürtünme yüzeyin cinsine de bağlıdır. Sandık 3 durumda da hareketsiz kaldığına göre. Burada önemli olan nokta bu. Hareketsiz kalıyor. Yani sen hareket ettirebildin mi? Hayır, ettiremedin. O zaman hareket ettirmediysen şu anda bunların hareket etmediği için bunlar etkilen sürtünme nedir? Statik sürtünmedir. Ve hareket ettiremiyorsan demek ki bu sisteme uyguladığımız net kuvvet ne olacak? Sıfır. Yani demek ki ben ne kadar kuvvetle çekersem sürtünme de odur. Burada sürtünmenin değerini bulurken bizim uyguladığımız kuvvete bakarız. Çünkü hareket ettiremiyoruz. Ben ne ile çektim? F ile. O zaman demek ki hareket ettiremediğime göre sürtünme de şu anda F'e eşit ki beni sıfırlamış, hareket yok. Beton zeminde yine ben F ile çektiğim için sürtünmenin değeri burada da F'tir. Cam yüzeyde hareket etmediği için buradaki sürtünmenin değeri de nedir? F'tir. Dolayısıyla 3 yüzeyde de etkilenen sürtünme kuvvetleri arkadaşlar birbirine nedir? Eşittir. Ve benim uyguladığım kuvvete eşittir çünkü hareket etmiyor.
Peki gelelim hareket başladı. Şimdi ne oldu? Statiğin bir maksimum değeri vardı. Mesela statiğin maksimum değerine dedim ki kaç Newton? 20 Newton. Dolayısıyla ben o cisme uyguladığım kuvvet başlangıçta duran bir cisimse uyguladığım kuvvet 20 Newton'a ulaşıncaya kadar ben bu cismi hareket ettiremem. O 20 Newton'a kadar ben ne kadar kuvvet uyguluyorsam sürtünmede benim uyguladığım kuvvetle aynı değerdedir. Beni sıfırlayan değerdir. Yani ne yaptık? İşte şurada bizim yüzeyimiz olsun. Şurada cismimizi koyduk sandığımızı. Biz buradan F kuvvetiyle çekmeye başladık. Statik sürtünmenin maksimum değerinde 20 verdim. Ben 5 Newton'la çekersem sürtünme de 5'tir. Niye? Hareket yoktur çünkü. Ben 7 ile çekersem sürtünme nedir? 7'dir. Ben 15 ile çekersem sürtünme nedir? 15'tir. Niye? Çünkü hareket ettiremem. Ne zamana kadar? O statiğin maksimum değerine ulaşıncaya kadar. İşte o statiğin maksimum değerine ulaştığım anda, yani benim uyguladığım kuvvet 20 olduğu anda artık bu sandık harekete başlar. Hareket etmeye başlayınca bir anda ne olur? Sürtünme biraz azalır. Çünkü artık kinetik sürtünmeye geçmiştir. Moleküller birbiri üzerinde hareket etmeye başladığı için artık bana karşı gösterdikleri direnç o durgunkenki kadar fazla değildir. Dolayısıyla o anda ne yapıyor işte? Sürtünme birazcık ani bir şekilde düşer. Ve bundan sonra artık ne yapmaz? Değişmez. Yani kinetik sürtünmenin değeri kaç dedim? Atıyorum kinetik sürtünmenin değeri 17 dedim. O zaman ben 20'yi geçtim mi? 20'yi geçtikten sonra artık bana etkilen sürtünme her zaman kaçtır? 17'dir ve o sabit olarak kalır. Yani ben 30 Newton'la mı çekiyorum? Bana etkilenen sürtünme gene 17'dir. Ben 40'la mı çekiyorum? Bana etkilenen sürtünme gene 17'dir. Ben 50 ile mi çekiyorum? Bana etkilenen sürtünme 17'dir. Yani kinetik sürtünme nedir arkadaşlar? Statiğe göre her zaman daha düşüktür. Mesela statik ve kinetik sürtünme katsayısı dediğimiz bir olay var. Bu sürtünme kuvveti neye bağlı? Cismi ve o üzerinde hareket ettiği yüzeyin cinsine bağlıdır. Mesela çelik çelik. Mesela çelik bir yüzeyde çelik bir cisimle çekiyorsun. O zaman işte oranın bir katsayısı vardır. Sürtünmeyi hesaplayacağım sürtünme katsayısı. Mesela nedir? İşte 0,15 ile 0,25 arasındadır. Bu statiktir. Aynı şey hareket halindeyken o çelikle çelik üzerinde 0,1'e 0,2'dir. Mesela tahtayla tahta arasındaki sürtünme katsayısı 0,4 ile 0,7 arasındadır. Ama kinetik nedir hareket başladığı zaman 0,2'ye 0,3 değerine düşmüştür. Yani dolayısıyla kinetik statiğe göre her zaman daha düşüktür. Ama işte bu bulduğumuz katsayıyla bulacağımız değer o statiğin neydir aslında? Maksimum değerdir. Çünkü statiğin sabit bir değeri yoktur. Hareket etmiyorsa benim uyguladığım kuvvet kadardır kısacası. Peki arkadaşlar sürtünmeyi nereden hesaplıyoruz? İşte sürtünmeyi özellikle 11. sınıfta bu kısma gireceğiz. Sürtünme kuvvetini K çarpı N formülüyle hesaplıyoruz. İşte o K dediğimiz cisim ve yüzeye bağlı olan az önce gösterdiğimiz şu 0, mesela şurada çelik çelik tahta tahta dediğimiz şu katsayılardır. Sürtünme katsayısıdır. Yüzeyin cinsine bağlı olan sürtünme katsayısıdır. Sürtünme katsayısı.
N dediğimizde nedir arkadaşlar? N dediğimizde yüzeyin normal kuvveti. Normal kuvveti. Yani şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Mesela bir tane masa var. Sen bu masayı F kuvvetiyle çekiyorsun, zorlanıyorsun. Sana karşı bir sürtünme etki ediyor. Mesela aynı masayı atıyorum betonda değil camda veya başka tahtada yaptın. İşte neyi değiştirirsin? K'yı değiştirirsin. K değiştiği için sürtünme kuvveti değişir. Veya sen o masayı çekmek isterken ne yaptı? Arkadaşın gitti masanın üzerine oturdu. Ne olacak? Daha da zorlanacağız. Niye? Çünkü yüzeye uyguladığımız toplam kuvveti arttırıyoruz. Yüzeye ne kadar kuvvet uygularsak yüzeyde o kadar büyüklükte tepki gösterdiği için dolayısıyla tepkiyi de arttırmış oluruz. Yani sen o hareket eden masanın üzerine 3-4 kişi daha binerse ne olacaktır? Yüzeyin normal kuvveti tepki kuvveti arttığı için sürtünmeyi de arttırmış olacağız. Veya sen burada çekerken bir arkadaşına ne yaptı? Bir arkadaşına masayı tuttu. Böyle kocaman İzdambut gibi bir arkadaşın olsun. Masayı tuttu, masayı yukarı kaldırmaya çalıştı. İşte yukarı kaldırmaya çalışırsa da yüzeyin tepkisi n'i düşürür ve dolayısıyla sürtünmeyi azaltır. Yani sana bir yardımı var mıdır? Evet, sana bir yardım etkisi vardır. Orada sürtünmeyi azaltarak yardım etkisi olacaktır. Şimdi arkadaşlar sürtünme kuvvetinin yönüne bakarsak sürtünme genel anlamda hareketi engelleyicidir. Ama her zaman hareketi engelleyici deme şansımız yoktur. Çünkü bazen de sürtünme kuvveti hareketi sağlayan etkide olabilir. Mesela kayan bir cisimler için genelde sürtünme hareket yönüne terstir. Yani bir sandığı sen bir kuvvetle atıyorum sağa doğru bu yöne doğru hareket ettiriyorsan, bir hız kazandırmışsan, bir hareket başlamışsa sürtünme seni ne yapacaktır? Engelleyecektir. Sürtünme sana hareketine ters yöndedir. Ama mesela bir araba tekerini düşün. Araba tekeri dönerken mesela arabanın ilk harekete başlaması, o tekerin dönerek arabanın ileri doğru gitmesini sağlayan kuvvet nedir? Sürtünmedir. Bu sürtünme ne olacaktır? İşte o dönen cisim için hareket yönüyle aynı yönde olacaktır. Yani hareketi sağlayan kuvvet olacaktır. Aslında şöyledir dönen cisimlerde biraz da. Sabit hızlıya girmeyeyim de burada cismin hızlanıp yavaşladığı da önemlidir. Mesela şöyle düşün, yüzey olsun, bu bir teker olsun, teker buraya doğru dönüyor. Dönüyor da bu teker ne yapıyor? Yani bu arabayı ne yapıyor? Mesela arabanın tekeri olsun. Araba bu sırada ne yapsın? Araba bu sırada hızlansın arkadaşlar. Hızlanıyor. O zaman ne diyeceğiz? Şunu diyeceğiz. Şimdi arabanın hızlanması için arabaya bir kuvvet uygulanması lazım değil mi? Yani sonuçta Newton amcam ne diyor? Bir adam hızlanıyorsa, yani ivmeli bir hareket yapıyorsa o ivmeyi sağlayan bir net kuvvet olması lazım. İşte burada ivmeyi sağlayan net kuvvet, yani arabanın hızlanmasını sağlayan kuvvet nedir? Sürtünme kuvvetidir. Ve hızlanması için ona etkeden sürtünme kuvveti hareket yönüyle aynı olmalıdır. Mesela hızlanan arabalarda sürtünme kuvveti hareketle aynı yöndedir. Ama teker buraya doğru dönüyor ama giderek ne yapıyor? Yavaşlıyor. Araba frene bastı, yavaşlayacak. Yavaşlarken bu sefer ne olması lazım? Ne der? O zaman bir cismi yavaşlatması için hareket yönüne, araba nereye doğru gidiyor? Araba sağa doğru gidiyor. O zaman bunu yavaşlatması için buna ters yönde bir kuvvet etki etmesi lazım. İşte buna ters yönde etki eden kuvvet kimdir? Yine sürtünmedir. Bu sefer sürtünme nereye doğrudur? Sürtünme bu sefer yavaşlattığı için harekete terstir.
Yani dönen cisimlerde illa her zaman hareket yönündedir diye bir kaide yok arkadaşlar. Yani o dönen cisim hızlanıyor mu yavaşlıyor mu ona bakmak lazım. İşte hızlanıyor ve yavaşlıyorsa onun sağlayan kimdir? Sürtünmedir. Veya en basitinden şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Mesela ne yapıyorsunuz? Ayakta duruyorsunuz. Şurası da yer. Ne yaptınız? Dedim ki yürü ileri doğru hızlan, koş veya. Sen burada ileriye doğru hızlanman için ne olması lazım? Sana bir kuvvet etki etmesi lazım. İşte o kuvvet ne? Sürtünme kuvvetidir. Mesela orada sana etkeden kuvvet hızlanırken, ileri doğru koşarken, hızlanırken sana etkeden sürtünme kuvveti ayağınla yer arasındaki sürtünme ileri doğrudur. Mesela ayağını bastın, kendini ileri doğru itiyorsun. O zaman kendini ileri doğru iterken sana etkeden sürtünme hareket yönündeyken yeri ise ne yapmaya çalışıyorsun aslında orada? Geriye doğru itmeye çalışıyorsun. Tabii yer hareket etmediği için tabii ki o geri gitmiyor. Mesela şöyle bir mantık düşünelim. Bir tane koşu bandı gibi bir bant yapalım. Şöyle makara sistemi olsun, koşu bandı gibi olsun. Bu hareket edebilen bir sistem olsun. Mesela koşu bandının üzerine çık. Çıktın ve ileri doğru yürümeye başladın. İleri doğru yürümeye başladıkça ne olur? Sen ileri doğru gittikçe o alttaki bant da ne yapar? Geriye doğru gitmiş olursun. Niye? Şu yer bant olsun. Şu üstteki de ayağın olsun. Ayak o banda ne yaptı? Ayağını o banda bastı. Atıyorum kendini ileri doğru itmeye çalışıyorsun. O zaman sen kendini ileri doğru itmek çalışıyorsun. O sürtünme mesela seni ileri götürmek isterken o alttaki zeminde ne yapar? Geriye doğru itecektir. Yani oradaki sürtünme kuvveti mesela senin için nereye doğrudur? Senin için ileri doğrudur. Seni ileri doğru yürümeni sağlayan kuvvettir. Alttaki bandı da geriye doğru. Yani yere geriye doğru itmiş olacaksın. O bant da geriye doğru ne yapacak? Gidecek. Dolayısıyla sürtünme kuvvetinin yönü her zaman harekete terstir deme şansımız yok. Mesela sen burada hızlanırken bisiklette işte o hızlanmanı sağlayan kuvvet tekerle yol arasındaki sürtünmedir. Mesela arka tekere sen pedala bastıkça o tekeri daha hızlı döndürmeye çalıştıkça o yeri daha geri itiyorsun, kendini ise ileri itmiş oluyorsun. Dolayısıyla oradaki sürtünme ileri doğru oluyor. Ama yavaşlarken frene basarken de yavaşlarken de ne oluyor? O sürtünme seni yavaşlatıyor. Bu sefer de sana ters oluyor. Dolayısıyla sürtünme kuvveti bazen hareket yönüyle aynı, bazen hareket yönüyle terstir. Yani dönen cisimlerde özellikle hızlanırken hareket yönüyle aynıdır. Yavaşlarken harekete terstir diyebiliriz. Peki arkadaşlar sürtünmeyi nereden bulacağız? Sürtünmeyi K çarpı N, Kene dediğimiz Fs eşittir Kn. K ne? İşte buradaki Km sürtünme katsayısı yüzeylerin cinsine bağlı. N ne? Yüzeyin normal kuvveti. Mesela bir yüzeyimiz olsun. Yatay bir yüzey. İşte burada bir cisim var. Cismin neyi var? Aşağı doğru ağırlığı var. Yüzeye ne kadar kuvvet uyguluyorsa yüzey de buna aynı büyüklükte ne gösteriyor? Tepki. Yani yüzeyin n'i de nedir burada? G'ye eşittir. Ne yapıyor? Cisim bu yöne doğru bir V hızıyla hareket ediyor. Cisim ileri doğru fırlatılmış. O zaman bunu etkileyen sürtünme ne olacak? Kaydığı için sürtünme bunu engellemeye çalışacak. Harekete ters olacak. Peki ne kadar olacak sürtünme? K çarpı N. N'imiz ne? N'imiz de işte burada ağırlık kadardır. K çarpı G'dir diyebilirsin mesela burada.
Mesela bir duvar olsun. Duvara bir tane cismi koy. Sonra ne yap? O cismi duvara bastır. Ama cisim ağır bir cisim olduğu için aşağı doğru kayıyor. Şimdi ne olacak? Mesela bu cisim duvarda dururken cismin neyi var? Aşağı doğru ağırlığı var. Yukarı doğru aşağı doğru kayarken onu engellemek isteyen sürtünme nereye doğru? Sürtünme kuvveti yukarı doğru. Peki onu etkileyen sürtünmeyi nereden bulacağız? İşte K çarpı N'den bulacağız. N ne? Yüzeyin tepkisi. Yüzey niye tepki gösteriyor? Yüzeye etki yapan kim? İşte yüzeye etki yapan da senin o elinle oraya bastırmandır. Mesela sen yüzeye F kuvvetiyle bastırırsan <coughs> pardon. Yüzey de ne yapacaktır normal kuvvet olarak? F'i gösterecektir. Dolayısıyla sürtünmeyi bulurken sen K çarpı F'ten bulursun burada. Mesela şöyle düşün. Ağır bir cismi duvara koydun, ne yapıyor? Aşağı doğru kayıyor. Kaymasın diye sen ne yaparsın? Duvara daha çok bastırırsın. Ha senin yaptığın şey ne? Sen duvara daha çok bastırarak yüzeyin tepkisini arttırıyorsun. Dolayısıyla ne yapmış oluyorsun? Sürtünmeyi arttırmış oluyorsun. Dolayısıyla o sürtünme de o cismin ağırlığını dengelemiş oluyor. Evet, örneğimize bakarsak demiş ki X yüzeyinde duran K cismine şekil 1'deki kuvvetler uygulandığında cisim durmaya devam ediyor. Yani biz bu cismi ne yapamamışız? Hareket ettirememişiz. Peki ne kadar kuvvet uyguladık? 40 Newton buraya, 10 Newton buraya. Zıt yönlü olursa çıkardığımız zaman ne yapacaktır? Bu cismi etkilenen net kuvvet bu yöne doğru 30 Newton olacak. Ama ne yapmıyor? Hareket ettiremiyoruz. Niye? Demek ki biz oradaki sürtünmeyi yenememişiz. Yenemediğimize göre demek ki sürtünme kuvveti ne yapacaktır? Sürtünme kuvveti benim uyguladığım kuvveti sıfırlayacaktır. Yani burada sürtünme kuvvetinin değeri 30'dur. Ama aynı cismi farklı bir yüzeyine koymuşum. Yine 40 Newton 10 Newton, yani yine 30 Newton'luk net kuvvet uyguladığım zaman cisim bu sefer hareket etmiş. Ha demek ki ben burada sürtünmeyi yenmişim. Demek ki buradaki sürtünme artık kinetik sürtünme kuvvetidir. Ve buradaki statiğin maksimum değeri 30'dan nedir? Küçüktür. Kinetik daha da küçüktür hatta. Buna göre hangileri doğrudur demiş. X yüzeyiyle cisimler arasında sürtünme kuvveti 30. Evet, hareket ettiremiyorum. O zaman net kuvvet 0 olacağı için sürtünme kuvveti nedir? 30'dur. Cisim Y yüzeyindeyken cisme kinetik sürtünme kuvveti etki eder. Evet, hareket başladı çünkü. Hareket ediyorsa artık bunu etkilenen sürtünme nedir? Kinetik sürtünmedir. Doğrudur. Y yüzeyindeki cisme etkeden sürtünme kuvveti F1 kuvvetiyle aynı yöndedir. Cisim nereye doğru kayarak gidiyor? Cisim sağa doğru gidiyor. O zaman sürtünme nereye doğru olacak? Hareketi engellemeye çalıştığı için nereye doğru? Sola doğru olacak. Tabii ki 30'dan daha küçük. Çünkü cisim ne yapıyor? Harekete başlamış bir kere. Yön olarak ama nedir? F1 ile aynı yöndedir. Yani bu ifademiz de doğrudur arkadaşlar. Geldik bu sorumuza. Demiş ki yatay düzlemde durmakta olan 4 kilogram cisme F kuvveti uygulanır. Statik sürtünme kuvvetinin maksimum değeri 30. Yani ne demek istiyor? Şunu demek istiyor. Diyor ki sen 30 Newton'dan daha büyük bir kuvvet uygulamadığın müddetçe bu duran cismi harekete geçiremem. Kinetik sürtünme kuvveti 28. Yani ne demek istiyor? Sen bunu 30'u geçti uyguladığın kuvvet. Hareket başladı mı? Artık sana etki karşı koyan kuvvet sürtünme kuvveti artık kinetiktir, 28'dir. Hangisi uygulandı? Cisme etkilenen sürtünme kuvveti ne kadar olur? Şimdi ben 25 Newton uygularsam neye bakacağım? Statiği yendim mi diye bakacağım. Yendim mi statiği? Yok, yenemedim. O zaman hareket ettiremem. Hareket ettiremezsem bana etkilenen net kuvvet ne olması lazım? 0. Dolayısıyla sürtünme benim uyguladığım kuvveti sıfırlayan değerdir. Yani 25'tir.
Ne kadar kuvvet uyguladım? 32. Bakın o statiği yenmişim. Yani demek ki artık hareket başlamış. Hareket başlaması artık bana karşı koyan sürtünme kuvveti nedir? Kinetik sürtünmedir. Yani kaçtır artık? 28'dir. Ne kadar kuvvet uyguladım? 40. Statiği yendim mi? Maksimum değerini yendim. Demek ki hareketi ettirmeye başladım. Hareket başladı. Başladıysa artık bana karşı koyan sürtünme kinetik sürtünmedir ve ne kadardır? 28'dir arkadaşlar. Bu sorumuza bakacak olursak ne demiş? Yatay düzlemde doğu batı doğrultusunda şekildeki bulunan cisimlere etken sürtünme kuvvetinin yönlerini belirleyiniz. Bakalım. Şimdi cisim ne yapıyor? Cisim batıya doğru bir kuvvetle çekiliyor. Ama cisim nereye doğru hareket halinde? Cismin hızı sağa doğru. Yani cisim şu anda sağa doğru gitmekte. Yani doğuya doğru gidiyor. Dolayısıyla sürtünme kuvveti arkadaşlar kayan cisimler için nedir? Hareketi engelleyici bir kuvvettir. Dolayısıyla biz kuvvete değil neye bakarız sürtünme yönünü belirlerken? Hareket yönüne bakarız. Cisim burada nereye doğru gidiyor? Doğuya doğru gidiyorsa şu anda bunu etkileyen sürtünme kuvveti nereye doğru olacaktır? Sürtünme kuvvetimiz batıya doğru olacaktır. İkinci cisme baktık. Neye bakacağız? Hareket yönüne. Bakıyorum hız ne? Sıfır. Yani bu adam hareket etmiyor. Hareket etmiyorsa ne oldu? O zaman ben F kuvvetiyle onu sağa doğru çekiyorum. Yani doğu yönünde çekiyorum. O zaman ne yapacak cisim? Doğuya gitmek istediği için sürtünme ona karşı koyacak ve nereye doğru olacak sürtünme kuvveti B şıkkında da batıya doğru olacak. Üçüncüye baktık. Hemen hareket yönüne bakıyorum. Ne? Duruyor. Duruyorsa o zaman hareket yönüne bakmana gerek yok. Çünkü zaten hareket etmiyor. Biz kuvvetle onu nereye doğru çekiyoruz? Batıya doğru çekiyoruz. O zaman sürtünme beni engellemeye çalıştığı için burada cismi etkileyen sürtünme kuvveti nereye doğru olacak? Doğuya doğru olacak. Dördüncü cismimize baktık D'ye. Neye baktık? İlk aradığımız şey V. Hareket yönüne bak. Yani hıza bak. Hız demek hareket yönü demek. Cisim nereye doğru hareket ediyor? Doğuya doğru hareket ediyor. O zaman sürtünme bunu engellemeye çalıştığı için sürtünme nereye doğru olacaktır kayan cisimlerde? Harekete ters olduğu için batıya. Dördüncüye baktık. Neye aradık hemen? Hızı aradık. Yani nereye doğru? F1, F2 beni alakadar etmiyor. Ben neye bakıyorum? Cismin hareket yönüne bakıyorum. Çünkü sürtünme kayan cisimlerde hareketi engelleyici bir yöndedir. Dolayısıyla bu cisim nereye doğru hareket ediyor? Doğuya doğru. Sürtünme bunu engellemek için sürtünme kuvveti nereye doğru olacak? Batıya doğru olacak. Dörde baktım. Cisim nereye doğru hareket etmekte? Batıya doğru hareket etmekte. Kuvvet etki etmiyor. Kuvvet önemli değil ki. Bizim için önemli olan hareket yönü zaten. Kayan cisimlerde sürtünme her zaman harekete nedir? Terstir. Yani sen sürtünmenin yönünü bulmak istiyorsan neye bakacaksın arkadaşlar? Hıza, hareket yönüne bakacaksın. Ha ne zaman kuvvete bakma ihtiyacı duyarsın? Adam hareket etmiyorsa, hız sıfırsa o zaman kuvvetin yönüne bakarak sürtünmeyi ne yapabilirsin? Belirleyebilirsin. Tabii bu kayan cisimler için. Geldik bu sorumuza. 5 kilogram kütleli bir cisim var. Kütlesi 5 kilogramsa bunun neyi vardır? Dünya üzerinde olduğu için dünyanın buna uyguladığı bir ağırlığı vardır. Ağırlığı da nereden buluyorduk? Kütlesiyle o dünyanın çekim ivmesini çarparak buluyorduk. Kütlesi 5 kilogrammış. Dünyanın çekim ivmesi G'yi de 10 vermiş. Yani bu adamın ağırlığı ne kadar? 50 Newton. Nereye doğru? Yer çekiminden dolayı ağırlık aşağı doğru.
Başka biz ne yapıyoruz? Şuradan 50 Newton'luk bir kuvvetle duvara doğru ittiriyoruz. Dolayısıyla duvarda ne gösterecek? Duvarda bize karşı bir tepki kuvveti gösterecek. Duvarın gösterdiği normal kuvvet de buraya doğru. Ne kadar? Ben duvara 50 ile ittirdiğim için duvarın gösterdiği tepki de 50 olacak. Cisim 50'lik ağırlığından dolayı aşağı doğru kaymak istiyor. Bu sefer de sürtünme hareketi engellemek için nereye doğru zaten göstermiş? Yukarı doğru. 10 Newton büyüklüğünde sürtünme etkiliyor. Cisim dengelenmiş kuvvetlerin etkisi nedir? Bakalım. Şu 50 ile şu 50 eşit ve zıt olduğu için birbirini dengeler. Ama aşağı doğru olan 50 var. Yukarı doğru sürtünme 10 var. O zaman bunlar birbirini dengeleyemez. Dolayısıyla bu cisim nereye doğru net kuvvet? Aşağı yönde olduğu için bu cisim aşağı doğru ne yapacaktır? Kayacaktır. Yani dengelenmemiş kuvvetlerin etkisinde olacaktır. Doğrudur. Ağırlık arttıkça sürtünme kuvveti artar. Sürtünme kuvvetini nereden hesaplıyorduk arkadaşlar? K çarpı N'den hesaplıyorduk. Şimdi sürtünme katsayısı değişmiyor. Çünkü yüzeyin cinsi belli, cismin maddenin türü belli. K değişmedi. N ne? N yüzeyin tepkisi ama burada yüzeyin tepkisini oluşturan şey bizim uyguladığımız F. Ağırlıkla bir alakası var mı? Yok. Dolayısıyla ağırlık arttıkça sürtünme kuvveti ne yapmaz? Değişmez arkadaşlar. Peki cismi etkilenen net kuvvet neydi? 50 ağırlık var, 10 sürtünme varsa net kuvvetimiz aşağı yönde kaç? 40. O zaman bu kuvvetin etkisi de aşağı doğru ivmelenecek. İvmesini soruyor 3. maddede. İvmeyi de nereden bulacağız arkadaşlar? F eşittir M çarpı A'dan. Tabii F dediğim net kuvvet. Cismi etkilenen net kuvvet ne kadar? Cismi etkilenen net kuvvet aşağı yönde 40 Newton. M'imiz 5 kiloluk cisim çarpı A. A'mız buradan ne çıkar? 8 metre bölü saniye kare. Yani bu cisim aşağı doğru 8 metre bölü saniye karelik ivme ile ivmelenecektir. Yani 3. ifademiz de doğrudur. Şimdi arkadaşlar sürtünme kuvvetinin avantaj ve dezavantajlarına bakacaksak ne yapacak? Avantajları nedir? Mesela yazı yazamayız. Sürtünme olmasa kalem ne yapamaz? Sonuçta o kalem orada yazamaz. Yazı yazmanın için sürtünmenin olması lazım. Yürümek, otomobillerin hareket etmesi veya otomobilin durmasını sağlayan şey ne? Yine sürtünme kuvveti. Mesela sürtünmesiz çok kaygan bir zemin olsa sen yürümeye çalışsan bile veya otomobil orada teker dönse bile ne yapmaz? Sürtünme kuvveti olmadığı için hareket etmez. Bunlar bizim için nedir? Avantajlarıdır. Ama dezavantajı nedir? Sürtünmeden dolayı sürtünen yüzeyler aşınır. Ayakkabının tavanı zamanla incelmesi işte o sürtünmenin etkisidir. Makine dişleri zamanla o sürtünmeden dolayı aşınır. Isınma meydana gelir. O ısı enerjisi bir enerji kaybı olarak ne yapar? Sağlanmış olur. Onlar da nedir? Dezavantajıdır diyebiliriz. Sürtünme kuvveti ile ilgili hangileri kesinlikle doğrudur? Statik sürtünme kuvveti cismin ağırlığına ağırlığı kadardır. Hayır arkadaşlar, sonuçta statik sürtünme kuvveti de olsa, kinetik sürtünme kuvveti de olsa sen sürtünme kuvvetini hesaplarken nereden hesaplarsın? K çarpı N'den. Yani yüzeyin statik sürtünme katsayısı ve yüzeyin tepkisi önemli. Ve bu bulduğun değer de statiğin maksimum değerdir. Statiğin zaten bir sürü alabileceği değer var. Mesela sen bu değeri buldun. Kaç buldun? 20. Statik sürtünme kuvveti o zaman 20 mi? Hayır değil. Niye? Atıyorum ben buradan 7 Newton'la çekersem o zaman hareket etmeyecek. Hareket etmeyecekse o zaman sürtünmenin değeri o zaman 7 olacaktır. Dolayısıyla ağırlığı kadar mıdır? Hayır değildir. Her zaman doğru değil. Zaten K genelde bir değerini de ne yapamaz? Alamaz.
Sürtünme kuvveti hayatımızda daima olumsuz yönde etkiler. Hayır, olumlu avantajları da var. Yazı yazmak, yürümek, hareket etmek, durmak. Bunlar nedir? Sürtünmenin avantajlarıdır. Bir cisme etkeden kinetik sürtünme kuvveti cisme etkeden maksimum statik sürtünme kuvvetinden küçüktür. Evet. Oradaki bulduğumuz K olarak statik sürtünme katsayısı olarak bulduğumuz maksimum değer hareketi sağlamak için gerekli olan maksimum en büyük kuvvettir. O kuvveti uygularsam hareket başlar ama hareket ettikten sonraki sürtünme ne yapar? Biraz azalır. Dolayısıyla kinetik sürtünme kuvveti o statiğin maksimum değerinden her zaman daha küçük olmak zorundadır. Yani 3 kesinlikle doğrudur. Cevabımız yalnız 3 olacaktır. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde de sürtünme kuvvetinin örneklerini çözeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.